Ah, yeniden okul çalışmamız lazım.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba, merhaba.
Ah, derse girmek istemiyorum.
Ben de derse girmek istemiyorum. Zaten ödevimi de yapmadım. Aa, benim de uykum var.
Bir fikrim var. Dersten gidelim mi?
Evet evet.
Merhaba çocuklar. Nerede her...
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements.
Ha. Oha. Hı hı, gördüm sizi. Hı hı.
Hadi kızlar birazcık jimnastik çalışalım.
Aa, çok sıcak.
Başım ağrıyor sıcaktan.
Aa, biliyorum, dondurma yiyelim.
Evet, dondurma.
Evet, çok seviyorum.
Benim öğrenciler böyle yapmaz böyle bir şey.
Ah, dondurma işe yaramadı.
Aa, çok sıcak. Biliyorum, şimdi geleceğim. Buzlu su. Aa, çok soğuk.
Çok güzel.
Evet evet.
Ah, buzlu su içiyorlar.
Su içtik, dondurma yedik ama hala işe yaramadı. Biliyorum, havuza gireceğiz.
Yasak! Yeter! Yeter havuz! Herkes sınıfa! Çabuk!
Fazla dondurma yemek yok.
Tamam. Anladık.
Anladık anladık.
Şapkasız güneş altında fazla gezmek yok. Soğuk havuzda fazla yüzmek yok. Ve soğuk içecek de yok.
Tamam tamam öğretmenim. Tamam.
Kurallar bilmek lazım ve uygulamak lazım. Dersten kaçmak yok.
Bir daha dersten kaçmayacağız.
Bir daha dersten kaçmayacağız.
Söz veriyoruz.
Söz veriyoruz.